Onların ikisi bir aşk, bir tutku, bir bağlılık.
Mavi lacivert renkleriyle çok farklı, karizmatik bir takım.
Yani bizim için bir aile sevgisi, bir eşimizin sevgisinden farkı yok Adana Demirspor.
Turuncu rengi barışın sembolü.
Adanaspor'un içerisinde tutku, özlem, aşk, sevda her şey var.
Ben gece rüyamda bile Adanaspor'u görüyorum.
Adanaspor ve Demirspor maçlarına çıkarken e, hayat durur.
Her maçı kaybetseniz bile Adana Demirspor'u yeneceksiniz.
Adanaspor'a mağlup olmayın, isterseniz küme düşün.
Sahada inanamayacağınız kadar kavga dövüş olurdu.
Birbirimizi paramparça ederdik.
Bazen maçı seyretmeyip e, taraftarı seyredesi geliyor insanın.